<laughs> Abi çara bak. En itemli BP Price'lardan bir tanesi yani. Şu an harbiden üstü var mıdır bilmiyorum. Bence yoktur. Pendant 3 değerlerini komple 4. Divine. Lorn artı 3. AAS 100 de veriyor bak, son harfi S. Özellikle gösteriyorum bunu. STR Anklet. 9 Jeremy. Bakın 9 Jeremy ama bunun rünü tabii ki Warrior. STR Physical olsa ekstra bir AP gelebilirdi buradan da. Warrior olması da güzel bir şey. Karakter bilgisi. Gender change. Male. Allah. Ananı avradını Çar Cüneyt Arkın'a benzedi. Oğlum Çar bir şey söyleyeyim mi? Hakkını vereceğiz bugün. Battal Gazi'ye benzedi bak. Bir tane filmi vardı ya böyle Bizanslar falan ellerine böyle lav falan döküyordu, elleri yok oluyor. Pençe mençe takıyorlar eline. Bak o geldi direkt aklıma. Hazır mısınız? U'ya basıyorum. Anlasının amı kanka. 9300 EP. 5119 AP var ama Warrior ürünü var bunda. Physical STR MTR gelse 5200 AP. Allah sabır versin. Kadir selam ve iyi yayınlar. İlk hacım hoş geldin. Teşekkür ederim. Bak Bejli hacım. Ustam gel bakayım şöyle. Alcatraz'dan kaçış mısın be? Amına ke. <laughs> Anlas rap yapacağım bugün akşama kadar. Bu çar ne? Adam Allah'tan kalkan çıkarmadı. <laughs> Oğlum parası 4.5 atıyor. Ne yapıyor bu çar? 5100 AP. Ama elde dediğim gibi bir de Warrior ürünü var ya. Fizik olmasını isterdim. Düz 2K vuruyor. Maliz vesaire bir şey yok. Üstad. Gel la buraya, gel gel. Oğlum çara bak, ana avradını. Au diyerek gel la buraya, gel gel. O değil de az önce fark ettiniz mi bilmiyorum ama 5 asas vuruyordu, ölmüyordu çar. E herhalde yavrum. Lines! Güzel bir tekle hayatına devam ediyor. Amına çe. Au! <laughs> Bırak, kimseye çekme. Gelme kurum, gelme. Allah'ını gelmeyin, dur. <laughs> Oğlum bu ne, 3-4K falan vuruyor amına. Ya kanka çekme çekme. Tamam dur. <laughs> Tamam geri çık, burası bende.
Bunu bir kestim burada hızlıdan. Şöyle bir attım kendime. Toru bıraktım. Arkadaki okçu öldü. Döndüm, bana atamayacağız mı? Kestim onu da. Rocco DD takmaza döndük abi. Bıraktım Maliz'i. Tekli sab da attım. Her ihtimale karşı teklimi attım. Taktım, kestim. Evet arkadaşlar, gelelim hayatın gerçeklerine. Fako arkadaşı tanır mısınız? Tipsiz Yani anlatabiliyor muyum abi? Anlatmaya gerek yok. Aynen kardeşim, BP bitmiş. Aha! Sakın kimse çekmiyorsun. Sakın ola bak. Oğlum bu çar ne böyle? Vallahi skill atmıyorum, Z'den vuruyorum sadece. Ya skill atmalık bir durum yok. Şuradan kule vuruyor. Garip bir şekilde. Abi Price'de 2 attım 2. Bu benim hatamla çıkmaz kafamdan anılar. Oh be. Kanka şaka mısın sen? Yani kusura bakma da 7 Earthshaker'a beni kesebileceğini düşünmedin herhalde. Buraya gelme gelme. Allah'ını gelmeyin, oynayayım şuraya ya. Bırakın bana, bırakın, keserim ben burayı.
Yandım Ali PK mı bu yani?